Yeterli diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarıya geldik. Burada öncelikle çizginin ne olduğunu size anlatacağım. Anlamda çizgi, yani iki manada kullanabiliriz. Söylemek istediğim şey şifredeki çizgi ne anlama gelir? Bir de curve anlamında kullanırız. O bambaşka bir şey, alakasız bir şey. Şifrede gördüğümüz çizgi ne anlama gelir? Şu anlama gelir. O akorun içindeki seslerin devam ettiğini söyler bize. Tamam. Şimdi şurada birinci örneğimize bakalım. Evet. Birinci örneğin birincisinde birlik süre boyunca yazılmış bastaki do'nun altında 5 şifresi var. 3, 5, 5 ya da hiçbir şey yazmıyorsa beşli akoru anlayacağız demiştik. Yani do'nun üzerine do, mi, sol seslerini herhangi bir pozisyonda kurmamızı istemiş. Ve biz de kurmuşuz. Do, sol, mi, do diye uygun bir pozisyonda kurmuşuz ve birlik süre boyunca devam ettirmişiz. Burada çizgi mizgi yok. Bu bildiğimiz bir akor işte. Birlik yazılmış bir akor. Bir sonraki zamanda yine birlik bir do'nun altına 5 yazmış ve çizgiyle uzatmış şifrede. Bu da bir öncekiyle aslında aynı manaya geliyor. Şu manaya geliyor çizgi. Do, mi, sol sesleri devam etsinler manasına geliyor. Ancak eğer istersek bu sesleri birlik olarak tutup uzatmak yerine bu seslerle kurulacak akoru bir başka pozisyona da taşıyabiliriz. Çizgi bize böyle bir serbestlik de veriyor. Yani en yakın sese gitme kuralı ıvırı zıvırı artık geçerli değil. Şunu yapıyoruz. Do, mi, sol'ü dizebileceğimiz bir başka pozisyona bir sonraki zamanda rahatlıkla gidebiliyoruz. Üçüncü örneğe bakalım. Bunu göreceğiz. Eğer istersek ikinci örnek, pardon. İkinci örnekte do, sol, mi, do diye sesleri dizip birlik olarak uzatabiliriz. Aynı bir önce yaptığımız gibi. Bu özgürlüğümüz var. Çizgi var ya da yok, önemli değil. Ama eğer istersek ölçünün zamanlarını bölüp bir sonraki zamanda, burada üçüncü zamana denk geldi. Bir sonraki zamanda do, mi, sol seslerini bir başka pozisyonla da dizebiliriz. Şu aşağıdaki çizgi bize o örneği, özgürlüğü verdi. Yani ne aslında? Akorun sesleri devam ediyor. Sen bu sesleri al, ister uzat, ister başka bir pozisyonda diz. Çizginin manası bu. Anlaşıldı mı? Çok basit bir şey.
Do, mi, sol devam ediyor. Sen bu sesleri istersen uzat, ikinci örnekte olduğu gibi. İstersen üçüncü örnekte olduğu gibi bir başka pozisyonda yeniden diz. Sıkıştın mı mesela böyle unison yapıyorsun bilmem ne. Çizgiyi görünce Allah deyip halay çekeceksin ama. Tamam, çünkü başka bir pozisyona atma özgürlüğün var artık. Çok pardon, buna bakmak zorundayım. Efendim Tekçe. Hı. Tamam. Tamam. Yarın üç. Tamam. Olur. Olur. Hı. Olur. Ha, metronomsuz diyorsun. Olur. Tamam. Öyle yapalım. Tamam. Oldu. Oldu. Tamam. Tamam. Pekala. Okey. Tamam. Sağ olasın. İyi olur. Yarın bir gibi buluşalım. Tamam. Tamamdır. Sağ olasın. Hoşça kal. Çok özür dilerim. En son ne yapıyorduk? Halay çekiyorduk değil mi? Başka bir pozisyona atmak için. Bu son satırın sonundaki örnekte de yine benzer bir şey görüyorsunuz. Yine do, sol, mi, do diye başlamışım. Bu kez canım aşağıda bir pozisyona gitmek istemiş. Gidebilirim. Bu mümkündür. Yeter ki bir sonraki pozisyonda dizdiğim akor yine düzgün dizilmiş olsun. Kafama göre dizmeyeyim öyle yani. Üçlüyü atıp bilmem ne yapıp falan yapmayayım. Düzgün iki tane pozisyonu kullanabilirim. Çizgi varsa bu özgürlüğü sağlıyor bana. Şimdi çizginin tanımını kafanıza şöyle yerleştirmeyi planlıyorum. Çünkü ileride bu çizgiyle ilgili daha başka detaylar da gelecek. Çizgi, akorun sesleri devam ediyor demektir. Bu demek çizgi yani.
Hocam çok pardon. Bize bir nevi çevrim ve kaçış imkanı mı veriyor?
Çevrim değil, hayır. Ama kaçış imkanı veriyor. Çevrim olup olmadığını basta yazan sesten anlarsın. Onu da hoca verdiyse çevrim olur. Çizgi bu. Akorun sesleri devam ediyor. Şimdi gelelim sus'a. Armonide sus, es işaretleri gördüğümüzde nasıl davranıyoruz? Diyelim ki şuradaki birinci örneğe bakalım. Dört dörtlük ölçü içinde ikilik bir do var, beşli akor, sonra ikilik sus var. Eğer bas partisinde sus varsa tüm diğer partilerde susar. Çok basit. Tamam mı?
İkinci örneğe bakalım. Bas partisinde sus varsa diğer tüm partilerde susar ve diğer tüm partilerin sustuğunu göstermek için toplamda 4 tane sus işareti koymamız lazım aynı satıra. Bir bu anahtarı bir bu anahtara koyayım yeter diyemeyiz. Her parti için ayrı bir sus işareti koymamız lazım. Tamam, sus da çok basit. Ne oluyor ya? İnsanlar düştü mü? Bir daha mı geliyorlar? Pardon. <coughs> Susta da şu olay var. Sustan sonra yine mümkünse aynı pozisyondan devam edip, mümkün değilse benzer başka bambaşka bir pozisyon alabiliyoruz. Benzer yok, pardon. Aynı çizgide olduğu gibi. Sus geldi ya, ondan sonra istediğin pozisyona gidersin. Orada çünkü müzik kesildi artık. Ortak sesler, bağlı, en yakınlar falan kalmadı. Tabii eğer mümkünse müziğin kendi ferahlığı açısından benzer yerlerde bulunalım. Tamam da hiç böyle bir şart yok. Sus geldi, ondan sonra istediğimiz pozisyonu alabiliriz sustan sonra. Şurada üçüncü örneğe bakalım. Dörtlük do, es. Dörtlük do, es. Bas partisi böyle. Eğer istersek şu birinci zamanda aldığımız pozisyonu hiç bozmadan burada alabiliriz. Ama istemiyorsak şunu yapabiliriz. Birinci zamanda başka bir pozisyon, üçüncü zamanda başka bir pozisyon. Arada sus var ya, başka pozisyona gitti. Ve bu illa aynı derecede gelmesi de gerekmiyor yani. Hani do, sus, fa da olabilir. Fa, la, do'yu illaki ortak sesleri tutayım, bilmem ne yapayım diye düşünmemize gerek yoktu. Fa, la, do'yu neşemize göre dizebilirdik. Bir önceki akordan bağımsız olarak. Çünkü arada sus var. Susun anlamı da bu. Anlaştık mı? Bir de son olarak sıfır var armonide. Şifre olarak sıfır. Sıfır şu demektir. Bas sesinin üzerinde hiçbir ses yazılmayacak. Sus olacak. İkilik bir şey pardon. Dört dörtlük zamanda birlik bir do notasının ilk ikiliği sıfır, ikinci ikiliği 5 şifreleriyle gösterilmiş. Bu şu demek, ölçünün ilk yarısında yukarıda hiç nota olmayacak, ikinci yarısında üstüne beşli akor kur anlamına gelir. Sus da bu. Aman sıfır da bu.
Tamam. 3 tane işaret. Sıfır. Ne anlama geliyor? Hiç ses yok. Sus ne anlama geliyor? Herkes birden sustu. Sustan sonra istediğimiz pozisyonu aldık. Çizgi ne anlama geliyor? Akorun sesleri aynen devam ediyor. İster uzat, ister başka pozisyona git. Gördüğünüz gibi belalarımız bayağı bir arttı. Çünkü size seçeneklerden bahsediyorum. Şu an istediğim pozisyona git demek aslında kötü bir şey armoni için. Seçeneğin var anlamına geliyor. O da bela demek. Tamam mı? Bu kısmı da anlaşıldı mı? Şimdi merak ettiğim bir şey var. Sizin merak ettiğiniz şeyleri merak ediyorum. Dikkat ederseniz şimdiye değin hep dersin kapsamı içerisinde kaldım. Ve bu şekilde de devam edeceğim. Ama arada bir saatlik bir boş vakit yarattım. Şimdiye değin bunu 4 kez yapmış olmam gerekiyordu. 4 kez boş vakit yaratıp konuşmuş olmam gerekiyordu. İkinci hafta 5 dakikalığına yapabildim bunu. Ya da işte üçüncü hafta bilmiyorum. Sizleri daha yeni tanırken bir de şimdi yapıyorum. Bir 10 dakika sizin merak ettiğiniz şeyleri yanıtlayayım. Müzikle ilgili olursa tabii daha çok sevinirim.
Hocam hızlıca ben sormak istiyorum. Son anlattığınız suslarla ilgili. Direkt olarak akor seslerine bağlı kalmadan pozisyon değiştirebiliyoruz dediniz ya.
Hı hı.
Bu herhangi bir modülasyon ya da alterasyon çeşidi midir ya da bize öyle bir yol açar mı?
Açmaz.
Tonalite olarak bir değişiklik yok yani, değil mi?
Yok. Yok. Alterasyon başka bir şey. Sus başka bir şey. Pekala. İçinizde piyasada çalışan var mı? Şu an çalışamıyorsunuz tabii ki de. Daha evvelden. Tamam. Göker, Barış parmak kaldırdı. Müzikle ilgili bir iş yapmış olan var mı? Piyasada çalışmak işte bunlardan bir tanesi. Müzik kursunda öğretmenlik yaptım, bir şey yaptım falan. Begüm'le Elif de parmak kaldırdı, katıldılar. İçinizde bir üniversite en azından bitirmiş olan var mı? Şevval kaldırdı, Nehir kaldırdı. Tamam. Tamam. Şevval, buradan başlayabiliriz. Daha önce ne okudun?
Hocam aşçılık okudum.
Şey miydi? 2 yıllık mıydı? 4 yıllık mıydı?
2 yıllıktı. 2 yıllıktı.
Tamam. Peki aşçılığın neyini beğenmedin de müziğe geldin?
Ben zaten 7 yaşından beri keman çalıyordum. İstiyordum ama şartlar el vermemişti. O yüzden olmamıştı. Daha sonra aşçılık okumaya karar verdim. Ama evdeki mutfakla çalıştığım yerin mutfağı farklıymış. Onu çalışırken anladım.
Bir ayrım yapmayı tercih etmiyorum ama onlar bu ayrımı yapıyorlar. Kadın ve erkek ayrımı maalesef ki onların gözünde var. O yüzden çok rahatsız edici bir durumdu. Ben de ayrılmak istedim.
Tamam, anladım. Yani çok stresli ve berbat bir iş değil mi aşçılık?
Çok özel hayat falan olmuyor yani, mümkün olmuyor.
Biliyorum maalesef. Evet. Senin durumunda bir öğrencimiz daha vardı. Mezun ettik çok şükür. 4-5 yıl önce. Şimdi çok tatlı bir bebeği var, kocası var. Müzik öğretmenliği yapıyor falan. Bence doğru olanı yapmışsın. Bir kişi daha, Elif mi parmak kaldırmıştı?
Ben de öyle düşünüyorum.
Kimdi? Nehir. Evet.
Evet, ben hocam.
Sen ne bitirdin Nehir?
Ben hukuk fakültesini bitirdim.
Peki neden avukatlık ya da başka bir şey yerine müzik tercih ettin?
Müzik hocam benim çocukluğumdan beri istediğim bir şeydi ama hiçbir zaman ailem tarafından meslek olarak görülmedi ve hep bir şekilde engellendim ve bunlarla mücadele etmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Amatör, yani hobi olarak ilgilendim kendimce. Sonrasında bir yerde artık yani ben 8 sene kadar mesleğimi de yaptım.
Tamam.
Ama bunu yaparken hep başka birinin bir hayatını emanet almışım. Aslında başka bir şey yaşamam gerekirken sanki o atın içine atıldığım hayatı yaşıyormuşum ve hayatımı boşuna harcıyormuşum gibi geliyordu. Ne yaparsam yapayım. Yani güzel işlerde de çalıştım. Fakat ne yaparsam yapayım hiçbir şekilde manevi olarak tatmin olamıyordum ve içimde dolduramadığım bir boşluk vardı. Ve mesleğin yoğunluğu sebebiyle müzikle de artık çok fazla
Hay Allah. Çok fazla dedin gittin.
öyle ölmek istemedim.
Tamam.
O şekilde hayatımı tamamlamak istemedim.
Hı hı.
O şekilde ölmek...
Babam o şekilde ölmek istemedim, hayatımı tamamlamam gerekti dedi.
<laughs> Evet yavrucuğum.
Eğer duyamadıysam
Anladım. Nehir ya sesim kesildi.
Duyabiliyor musunuz?
Şimdi duyuyorum.
ölmeden.
Yani şöyle bir 50, 60, 70 yaşlarıma kadar o şekilde yaşadığımı hayal ettim ve o şekilde ölmek istemedim. Kendimi bu hayattayken, çünkü bir tane hayatımız var ve ikinci bir şansı bu hayattayken yaratmak istedim. Benim için çok zordu. Eğitimim olmadı bu zamana kadar. Hayatımda yaptığım en büyük başarıdır. Yani bunu söyleyince gülüyor bazı insanlar. Hani o kadar çok şey için imkansız gözüyle baka yapamazsın diyenler de oldu. Mutluyum burada olmaktan.
Çok güzel bir şey. Bence çok ilgi çekici bir şey anlattın. Sesin o kadar çok kesildi ki herkes mutsuz oldu. Burada kameradan yüzleri görüyorum. Ah bir duyabilsem falan dediler.
Tekrar anlatırım başka bir zaman hocam.
Bence de.
<laughs> Vaktinizi almayayım.
Çok iyi olur. Çok iyi olur. Tamam. Başka bir zaman soracağım yine. Bu arada Melike Hanım var. Misafir öğrenci olarak katılıyor. Belki listeden görüyorsundur. O da bir avukat. Seninle aynı mesleği yapıyor.
Evet. Evet.
Sadece dışarıdan bizim derslerimizi takip ediyor. Belki bir bağlamda iletişim kurmak istersin. Birbirinizin derdinden de iyi anlarsınız.
Evet, evet.
Anlıyorum. Her ikiniz için de yanlış tercihler değil bu. Yani müziği seçmiş olmanız. En azından müzik öğretmenliği yolu hala açıkken
Evet.
içimizde oldukça genç yaşta arkadaşlar da var. Ben kendi bakış açımı size söyleyeyim hemen dümdüz laps diye. Müziğe bakış açım değil bu. Hayata bakış açım. Gemiyi yüzdürmeye bakacaksınız. Mümkün olduğunca eşeği sağlam kazığa bağlamaya bakacaksınız. Evet, macera iyidir falan. Hayat hepimizi çeşitli maceralara zorlar. Siz garantici bir de davranmaya çalışsanız bilmem ne. Ama ayda 3-4 bin lira kazanmıyorsanız haliniz yaman yani. Bağımlı olursunuz. 3-4 bin liraya da bağımlı olursunuz da en azından sürünebilecek kadar paranız olur yani. Evet, onun için mümkünse devlette, özel okulda, bilmem nerede öğretmenlik işini ciddiye alın. Yok yapmayacağım ben öğretmenlik diyorsanız ona benzeyen bir başka iş ama aydan aya birinin size para vereceği bir işiniz olsun isterim. Şu olabilirdi, 40'lı yaşlarda burada toplanmış olabilirdik ve hepimizin birikmiş parası olabilirdi. Ya da işte yani artık 40 yaşındayım nasıl hayat ciddiye almasam da olur diyor olabilirdik. Bu durumda başka konuşabilirdik ama yani sizin için önemli bir şey bu. Bu okuldaki başarınız da çok önemli bir şey. Çünkü önemli olan, daha doğrusu değerli olan şey burada başarılı olmanız değil. Çok net bir şey söyleyeyim size. Eşeğe bağlasam 5 yılda mezun oluyor bizim okulda. Bu sadece bizim okul kötü bir okul olduğu için değil. Türkiye'de 3-4 tane üniversite hariç herhangi bir okula giren bu şekilde mezun olur zaten. Tamam mı? Yani müzik okulu olmasına da gerek yok. İşte 7 yılda olur, 4 yılda olur, 3 yılda olur falan filan önemli değil. Önemli olan şey şu arkadaşlar, sizin burada kendinizi başarısız hissetmeniz sizin açınızdan çok büyük bir handikap olur. Çünkü sizin açınızdan burada bile başaramamışsınız gibi olur.
Anlatabildim mi? O yüzden süper başarılı olmak zorundasınız. Çünkü okul gelip geçici bir şey. Gelecek, geçecek, gidecek falan. Yani önemli değil yani. 4 yıl sonra bitmiş olacak. Ama ondan sonra hayatınızın geri kalanında bu başarısızlık hissiyle yaşamanızı istemiyorum. Bu iyi bir şey olmaz sizin açınızdan. Başarın işte. Allah'ın en kolay okuluna gelmişsiniz. En kolay dersleri alıp en geyik hocalarla ders yapıyorsunuz, tamam mı? Yani ben olsam 95 niye aldım diye üzülürüm yani. Gerçekten. Öbür türlü ne oluyor? Ulan el alem Berklee bitirdi. Ben burada bile yapamadım yani gibi oluyor. Bu kötü bir his olsa gerek diye düşünüyorum. Bunu yaşamanızı istemem. Şimdi daha fazla sormak isterdim ama şey beni engelledi. Nehir'in muhteşem hikayesini duyamamak, yarısını duyabilmiş olmak beni biraz kızdırdı ve üzdü. Dolayısıyla daha çok derinleştirmek isterim.
Muhteşem değil hocam.
Gerçekten çok tatlı bir hikayeydi. Etkileyiciydi bir de. Öyleydi yani.
Teşekkür ederim.
Bir saniye. Alpiş, gelsene bir dakika.
Evet. Yok. Çıktı Noel Baba oynuyordu.
Vallahi mı?
Bak baba, Noel Baba.
Tamam oğlum, derse giriyorsun. Bırak Noel Baba'yı falan şimdi.
Evet.
Alpiş, bize müzik hakkında düşündüklerini anlatır mısın? Müzik nasıl bir olay yani sence?
Müzik bence güzel bir olay, kötü bir olay değil. Bazı müzikler var çok güzel oluyor. Ben de çok seviyorum müzikleri.
Peki ama yani müzisyenlik falan nasıl bir şey? Müzisyen olmak ister misin mesela? Dürüst olabilirsin oğlum.
Yani pek olmak istemem ama yani müzik dinlemeyi severim ben biraz.
Müzisyen olmak neden istemezsin?
İşte yani. Ben sadece böyle basit basit şeyler çalmak isterim. Yani.
Hı, tamam.
Böyle yani hiçbir sebebi yok, sadece istemiyorum, anladınız mı?
Tamam. Evet. Teşekkürler.
Jet.
Bir yıl önce sorduğumda ya baba müzik boş iş ya falan filan diyordu da. Bir şansımı yine denedim yani.
Genelde aileler çocuklarına der hocam bunu. Ters oluyor.
<laughs> Bizde öyle değil. Yani gereksiz bir şey falan demişti en son. İşte robot mobot yapsan oynarsın en azından. Müzik yapınca ne işe yarıyor ki falan gibi söylemleri vardı arkadaşım. Değil mi Alpiş? Yanlış söylemiyorum. Hı.
Evet yani birazcık da öyle ama ben kararımı değiştirdim.
Hı, İyi, birazcık değişmiş. Tamam dostlar. Önümüzdeki haftalarda buna yine vakit ayıracağız. Şimdi ödevinizi yazdıracağım size. Bana 6 tane 4 ölçülük müzik yazıyorsunuz yine. Tek sesli olacak bu müzikler. Geçen dönem yaptığımız gibi tam kadansa oturacak. Birinci ölçü 1, 4, 5, 1 diye gidecek her bir ölçü.
Birlikten sekizliğe kadar bütün değerleri kullanacaksınız. Toplamda yani bu 6 ödevin içinde her birinde hepsini kullanmanıza gerek yok. Ve bildiğimiz 6 yöntemi de kullanmış olacaksınız. Yani geçen hafta anlattığım eşape ve şeyde kaçak notası ve ön gelen notasını da kullanarak yapacaksınız. Dediğim gibi bu 6 ödevin her birinde hem birlik hem sekizlik hem kaçak hem eşape görmemize gerek yok. Ama toplam 6 ödevde bunları görmüş olacağız. Birinde eşape mi kullandın? Diğerinde kaçak kullanacaksın. Birinde rötar mı kullandın? Diğerinde apojetür kullanacaksın falan işte her neyse. Birinde sekizlikler mi yoğun, diğerinde ikiliklerle yazacaksın artık bilmiyorum. Ama tek sesli olacak. İki sesi birbirine uydurmaya çalışmayacaksınız. Tamam mıdır? Anlaştık mı? Sizin bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hocam birkaç arkadaştan bana bir öneri geldi size söylemem için. Dersi blok yapabilir miyiz diye soruyorlar. Zaman kalsın diye.
Yok maalesef. Anlıyorum da yapamayız. Çünkü benim Zoom 40 dakika süre veriyor bana. Ve ondan sonra o şeyi convert etmesi bir zaman. Convert ettikten sonra ilgili dosyanın içine atıyorum. Yeni dersi açıyorum. Bunları aynı anda yapmaya çalışınca bilgisayar maalesef yanıt vermiyor. Yani bir yandan convert etsin ben yeniden ders açayım falan deyince takılıyor, tıkanıyor falan. Geçen dönemden biliyorum siz daha başlamamıştınız. O yüzden onu yapamıyoruz. İki yarı halinde yaparız ama çok gerekmedikçe hani yarıları böyle 40 dakika dolu dolu yapmak zorunda değiliz. Eğer yapacak daha iyi işleri varsa o arkadaşlar tabii o işi yapsalar daha iyi olur. <laughs> Ay, birden sert konuşuyormuşum gibi geldi. Hemen geri vites yapmaya çalıştım. Bilmem başarabildim mi? Tamam. O zaman bir dahaki hafta görüşürüz arkadaşlar.
Hocam ben şeyi soracaktım. Geçen hafta ders tekrarını izliyordum hocam. Dersin sonunda şeyi söylemiştiniz. Bu yaptığımız dersleri farklı bir mecrada paylaşmak gibi bir şey söylemiş.
Ha, evet, evet.
Onu konuşacaktınız bu hafta.
Yok, konuşmayacağım. Sadece bu hafta bir itirazı olan varsa söylesin dedim.
Ha, tamam.
Yoksa paylaşırım dedim.
Hocam ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Birinci dönem ben yoktum. O ders tekrarlarını başka bir şeyden izleme şansım var mı? Yani
Şimdi siz birinci döneme girince göremiyor musunuz o UZEM linklerini?
hayır hocam, çünkü ben o dersi daha önceden vermiş olduğum için göremiyorum.
Nasıl ya? Bir dakika şimdi. Tamam anlıyorum senin durumunu da.
Hı hı.
Diğer arkadaşlar
Bizde de yok hocam, görünmüyor.
Açılmıyor.
Evet hocam.
Hocam ben de geçen hafta rica etmiştim. Hepsini toplayıp bir yerde kullanacağım demiştiniz hatta.
Ha, ben ama onu şey diye anlamıştım işte, bu ikinci dönemin linkleri diye. Tamam, biri görmüyor.
Biz ikiye girdiğimiz için bütün dersler iki olarak görünüyor bizde.
Hı hı.
İçerikleri
Evet hocam.
Ya tamam o zaman valla yani itiraz da etseniz ben bir mecrada paylaşayım o zaman. Geçen dönem ne ders yaptığımı kimse bilmiyor demektir. Girip yeniden izleyemiyorsun.
Yok hocam, ben bilmiyorum. O yüzden birinci dönemle alakalı ders verdiğinizde onları yapın.
Tamam Begüm. Senin durumun farklı zaten. Sen zaten bilmiyorsun da dersi alan arkadaşlar da girip yeniden izleyemiyorlar yani.
Evet hocam.
Tamam pekala. Ne oldu? O zaman yani bir yerde paylaşırım işte. Yine de itirazınız olursa söyleyebilirsiniz tabii. Tamam o zaman haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.